Yanıyor yanıyor.
<laughs> Yakıyorsun lan. Havada silahlar değişiyor. Hani helikopter
Taksi tutsan 200 lira yakar.
<laughs> var.
Oo.
Videoyu baştan sona izliyorsun. UC videonun içinde. Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım kardeşlerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hey, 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 hey. İyi misin? İyiyim. Sen? Yeah. Hey, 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 hey.
Arkadaşlar bu videomuzda Efsane Vuruşlar serisinin ikincisini çekiyoruz kardeşim.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Neler yapıyoruz bu videoda? Efsane Vuruşlar ikinci serisinde ikinci haftamızda gerçekten muazzam vuruşlar var ve ekiple beraber çekiyoruz arkadaşlar. Ekibimizdekilere de şimdi sesleniyorum. Videoya geçmeden önce hemen bir like atıyorsun, abone oluyorsun. Ayrıyeten bu videonun içinde arkadaşlar UC çekilişimiz var. Her hafta çektiğimiz videolarda bundan sonra UC çekilişleri yapacağız kardeşim, bilgin olsun. Her hafta UC çekilişimiz var. Videoyu baştan sona izliyorsun. UC videonun içinde.
Tabii efendim.
O kadar. Haydi bakalım, ekibe de sesleniyorum. Başlıyoruz. Alo alo alo. Alo alo sesleneme.
Alo, alo.
2.
Geliyor mu ses?
Geliyor.
Geliyor abi.
Evet. İbo var. İbo kardeşimiz. Bir de Atağım var. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bizim efsane vuruşlarımız var. Her hafta çektiğimiz fix. Gördüğünüz gibi ekranda 11 tane vuruş var. Şöyle bir başlayalım. Tamam mı? İlk Yazzet'ten başlıyoruz. Öyle seriden puanlayarak gidiyoruz. Okey.
Tamam.
Okey.
Hadi bakalım Yazzet'e girdim. Adam burada duble yapmış.
Abi
Herhalde bak kullanmış burada. Ama bayağı da gidiyor yani. Hani buradan köye yol olur.
öyle uçmuyor ki.
<laughs> Bak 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 bak. Oğlum kaç metre uçtun sen?
Taksi tutsan 200 lira yakar.
<laughs> Vuruş efsane.
Oo. Efsane. Baba vuruş akıyor.
Evet İbo'cum, 10 üzerinden hemen puanlıyorsun.
Abi 10 üzerinden 11, bu nasıl bir vuruş? Gözünü seveyim.
Ne?
Zaten adam nereden baksan buradan bir 30 kilometre uçtu.
<laughs> İşte Turkish Airlines bu kadar hızlı gitmiyor.
Yani aynen.
<laughs> Okey.
Adam aktı gitti.
Adam haklı abi. Adam hakkını verdi.
Abi adam verdi hakkını. O baksana ne güzel uçuyor ya.
Tabii efendim.
Evet Atahan, seni dinliyorum kardeşim.
Abi ben hayatımda böyle yani ilki ama
<laughs>
onun üzerinden bir 9 vereyim yani. Şimdi ilki diye ben kullanmıyorum.
Bir 9 verelim.
Belki daha güzel vuruşlar çıkar.
Çıkar tabii canım. Daha başlangıçta 10 verirsek yandı memleket. İbo 11 verdi ama.
Abi ben çıldırdım. Ben çıldırdım abi.
<laughs> Gel.
Ama
Adam Erangel'ı tamamladı. Haritayı öbür ucundan öbür ucuna atladı.
abi böyle uçuluyor mu ya cidden ya? Nasıl?
Böyle vuruşlar var cidden. Harbiden var yani. Helal olsun.
Tamam. İnandım tamam.
Hadi
Geçiyorum ben ikinci videoya.
yapıştır.
KNT Mehmet kardeşimiz göndermiş. Israrla paylaş demiş. Bakalım. <laughs> Mehmet fight esnasında çekmiş bu videoyu.
Aynen.
Bak bak bak, adam koşturuyor.
3 tane arda arda. Olsun.
Baba çift alıyor. İkisini birden alıyor burada.
Burada biraz şanslıymış. Yani
Şanslı mıymış?
Ben de.
aynen.
Şansını konuşturmuş.
Allah'tan yumruklar denk gelmemiş.
Gelmemiş değil mi?
Gelmemiş. Yoksa sıkıntıydı Mehmet için.
Standart vuruşlar ama sanki.
Aynen. Bu normal maç içinde olan vuruşlar.
Standart.
Ama çok fazla bir ekstrem bir şey yok ya.
10 üzerinden 7 verilir.
Ekstra. 7'si var.
O da kar 98'i iyi kullanmasına veriyoruz.
Aynen. O da şu vuruşuna bak.
Ama güzel yani.
Şu vuruşuna. Bak. Şurada. Bak. Hani burada yakalamış yani.
Aynen öyle.
Evet. Kaan TDM var. Üçüncü vuruş. Abi bu etkinlik vuruşları var ya. Muazzam. Bu adamlar yapıyorlar bu vuruşları. Bak bak bak.
Oo, yanıyor, yanıyor.
Oo. <laughs> Yakıyorsun lan.
Yanıyor lan.
Aa, yine de dedim.
Bak atlıyor bir de fight'a devam ediyor he.
İki kişi daha aldı herhalde orada.
Aynen. Atlıyor, fight'a devam ediyor bak.
Abi arkadaşını tatile gönderdi.
Bak. Bak bak.
Kendisi burada yaktı ortalığı.
<laughs> Bak.
Adam bir takım bitirdi ya.
Aynen, kurguda değil bak, adam Arapları vuruyor.
Ay, aynen.
Oo.
Abi bak şu an birinciye verdiğim puanı alıyorum oradan.
Bu abi birinciden daha iyi bak bu abi.
<laughs> Oo, abi bak adam tatile gitti orada.
Birinci de
Kapadokya'ya gitti oradaki.
gitti değil mi?
Adam aşağıda cazır cazır savaştı.
Savaşta hakkını verdi.
Verdi abi.
Delikanlı gibi savaştı.
Delikanlı gibi savaş kaçmadı.
Kaçmadı. Evet. Kaç puan verdik?
Abi ben 10 üzerinden 10. Bu 10 şu an.
Bu tam.
Abi bak birinciye 9 verdik.
O da o oradan böyle uçarak atladı vurduğu esna beni bitirdi baba.
Aynen aynen. Bir de aşağı atladı.
Beni bitirdi.
Bak birincisi kurgu olabilir ama bunun kurgu olma şansı yok.
Şu an yok abi. Şu an ben gayet inandım şu an.
Aynen.
Gerçekten mükemmel.
3 numara muazzam. 10 puanı. Atan sen ne dedin abi?
Abi birinciye 10 ver şey birinciye 9 verdiysek buna 10 vermezsek ayıp olur cidden.
Tamam. Ayıp olur değil mi?
Yani kurgu da değil.
Bakalım daha devamında neler var ama.
Bakalım.
TDM Dextro. Bakalım Dextro ne yapmış? No scope vurdu. Tamam. Bu da TDM'ci büyük ihtimal. KNT'ci.
Merhaba Aras Kargo. Dınk.
Ay.
Deli kullanmış. En son vuruş çok iyi bence.
En son vuruş iyi ama diğerleri normal.
Bunlar normal.
Maç esnasında olacak vuruşlar bunlar.
Aynen. Ama son vuruş ben göremedim çünkü adamı.
Zaten büyük ihtimal şeyde oynamış. <laughs> Adam yok zaten, gözükmüyor.
<laughs> Yok zaten. <laughs> Oğlum yok, piyasada yok adam.
Nerede lan bu adam?
Buna da 10 üzerinden 7 verilir. O da son vuruş için.
7.
Son vuruşu çok iyiydi çünkü.
Aynen. Aynen son vuruş iyiydi. 10 üzerinden 7.
Aynen. Öngörüşü çok iyi. Görmeden atması.
Atan
10 üzerinden o son vuruş görmeden attığı için bence bir 8 verilir ya.
8'i var. Son vuruştan kaynaklı değil mi?
O da random mu attı? Nasıl gördü onu?
<laughs> Random attı herhalde.
<laughs>
Orada ben bir info gördüm ama bakayım. Bak burada bir şey var. Aynen info var orada.
Aynen bak iki tane info var.
Hilesiz, hilesiz
Bak.
görünmez zaten.
Info var.
Hiçbir şey gözükmüyor. Bence random atmış.
Aynen.
Oo.
Random atmış da olabilir.
Toprağa sıyırmış baba. Toprağa bak. Ben giderken şeyi gördüm.
Toprak kazılmış kazılmış.
Toprağın böyle açıldığını gördüm.
<laughs> Yarmış atmış. Devam ediyorum.
Devam.
Spear X PUBG Mobile demiş. 5. vuruşumuz.
Yapıştır.
Bakalım Spear. Abi gene bir tehlikeli vuruş geliyor. Bak ben sana söyleyeyim.
Bana da öyle geldi.
Hı.
Bak bak bak. Oy.
Oo.
Çıldırırsın.
Baba fare yandı fare. Oo.
<laughs> Abi harbiden yapmış ama bak.
Abi bak adam bir de koşuyor. Oo.
Orada adamın nasıl görüp vurduysa.
Onlar iki kişiler, birini düşürüyor büyük ihtimal.
Aynen, birini vuruyor.
Öndeki de hiçbir şeyden haberi yok.
Güzel.
Garibim.
Aynen. Spear.
Böyle bir Azrail geleceğini daha hiç ummamış çünkü adam.
<laughs> Yani hayatında görmemiş böylesini.
Görmemiş, görmemiş.
<laughs> Devam ettik mi?
Yapıştır gelsin. Bu 10 üzerinden 9. Baba hak ediyor.
9 hak etti.
Hak etti baba.
Arkadaşlar siz de bu tarz yorumları direkt aşağıya yazabilirsiniz. 1'den 11'e kadar 11 maçımız var. 11'e kadar puanlamasını yapacağız. Siz de aynı şekilde yorumlara puanlamayı yapın. Hala videoya like atmadıysanız atmayı da unutmayın. Dediğim gibi videoda UC var. Videoda UC'yi nasıl kazanıyorsunuz? Öncelikle onu söyleyelim. Yorumlar kısmına Instagram adresinizi yazıyorsunuz. Tamam mı? Hemen biz YouTube'dan abone oluyorsunuz kanalımıza. Instagram'da her pazar yorumlar kısmından çekiliş yapacağız. Yorumlar kısmından çekeceğiz. Her pazar bir kişiye çekilişlerini Instagram'dan yapacağız. 225 UC vereceğiz. Bilginiz olsun. Çekilişi zaten story'de paylaşacağım. Siz de görürsünüz. Ekranı da görürsünüz. Yorum atan arkadaşlar Instagram adresinde yazmayı unutmasın. Ayrıyeten vuruşların yorumlamayı da unutmayın. Geçtik. Hemen kısa bir,
Hadi bakalım videodaki UC'yi kim bulacak?
hadi bakalım, kısa bir spoiler'ı verdik arada. Şimdi sizi bir efsaneyle tanıştıracağım.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Tabii ki her zaman.
Tamam.
Abi bu çocuk, bak bu çocuğun ben sürekli vuruşlarını paylaşıyorum.
Heyecanlanıyoruz.
Bilmiyorum yani bana mı farklı geliyor ama adam harbiden muazzam yani bak. O verdiğiniz 10 puanları unutun bence. Bütün verdiklerinizi unutun. Bak.
Şu çift silah. Çift silah çıkıyor arkadan.
Çift silah.
Tık tık.
Çift silah çıkıyor arkadan, havada silahlar değişiyor. Hani helikopterden helikoptere atlarken şarjör değiştiriyor adam.
Baba.
Baba bilmiyorum yani, ben daha fazla bir şey demiyorum. Daha fazla denecek bir şey yok.
Ne diyeyim? Şu an kelimeler yok yani.
Puanlamaya gerek
Puanlama hiç gerek yok abi.
var.
Şu an yıldız. Tek yıldız şu an.
Yıldız şu an favori.
Şu an favori tek yıldız.
Brokoli şu an favori.
Abi kurgu olduğu belli zaten.
Devam ediyorum.
Bilmem kaç kere denemiş.
Kurgu ama bak şimdi kurgunun gerçekten kurgu yaparsın, ne bileyim. Havada tekli vuruş yaparsın, şu bak gibi bir vuruş yaparsın, eyvallah. Ama kurgu olup da bu şekilde
Abi adam silah değiştiriyor havada.
silah değiştiriyor ya. Helikopterden helikoptere atlarken şarjör değiştiriyor adam.
Bak bak. Bak bak. Bak.
Abi nasıl bir hassasiyetim var?
Efsane efsane.
Nasıl bir hassasiyetim var?
Çocuk çok güzel yakalıyor ya. Vallahi hakkını veriyor yani. TikTok'ta gerçekten hakkını veren adamlardan biri bu.
Çok iyi.
Hakkını alamayan bir de.
Yazık.
Evet, yazık.
Vallahi yazık.
Real Selim var burada. Real Selim. Gayet real bir şekilde.
Hadi Selim.
<laughs> Hadi bakalım Selim.
Beni şaşırt Selim. Bu gördüklerimi unuttur bana Selim.
Hadi bakalım Yasin. <laughs> Salla göbe.
<laughs>
Geldi Selim.
Bak Can şu an benim şeyimi çekti, ilgimi.
Can yok abi. Can yok.
O
Geldi.
Oy. Gördün mü?
1099 show.
<laughs> 1094 o.
Bak 99 değil o. Ben 99 diyorum sadece.
<laughs>
Seviyeyi fullemiyor.
Abi.
Oo, adam çok iyi baba.
Sonra da vuruluyor sonunda, gördün mü?
Ama oraya bir
Nerede?
Bak bak. Bak. Kiti dönemiyor, burnu alıyor. Abi bunu nasıl yakaladın ya? Cam kenarına niye gelirsin bir de burada? Bak. <laughs> Arkasından çıktı adam. Hemen yapalım puanlamasını.
Haksız bir ölüm. Arkadan vuran çok terbiyesiz bir arkadaş.
Haksız bir bölüm. Arkadan vurulur mu lan?
Aynen. O yüzden ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Bu arkadan vurulma mevzusu benim canımı sıktı şu an.
9. 10 üzerinden 9 verdin.
Bence çok bir olayı yok ya.
Yok mu?
Şans yapmış bence zaten.
90, 1094 şans ama. Cam 1. Yani bir mermi değmemiş adama. Değseymiş işi bitecekmiş ama değmemiş.
Aynen, bir tane sıkamamışlar adama.
Sıkamamışlar. <laughs> Ama gene de eline sağlık.
Ben 8 vereceğim.
Vallahi eline sağlık.
Kaç verdin Atan?
8.
8 verdin. Evet, devam edelim. Bakalım burada Bixi PUBG Mobile. Bu kardeşimiz neler yapmış? İnanın ben bu vuruşları hala izlemedim ha bak. Şöyle bir açalım bunu da.
Oldun sebebim, yanık oldum gözlerine,
Biri aldı. 2'yi aldı.
Hatırlarsın sözlerimi, bir gün gelecek saracağım belini.
3'ü baydı mı?
Oo, hala gelen var.
3'ü aldı.
Bir de 4. Oy.
Oy.
Bunu da yapmazsın be.
KNT'yi gördün mü?
Bunu da
<laughs>
Adam bir takım bitirdik.
yapmazsın be.
KNT'yi gördün mü KNT'yi?
Bunu da yapmazsın be.
Bak bak bak. Kafa atmaya çalışıyorlar. Bak onu aldı.
Zınk.
Oğlum nasıl ya?
Adam kendinden o kadar emin ki. O kadar emin yani.
O kadar emin. Özgüven had safhada bak.
Çünkü bir mermi değse ölecek.
Evet.
Abi
Yanlışlıkla bir ıska geçirse o kadar emeğe yazık olacak. Ama helal olsun.
kaç kili var? 6 kili varmış.
Çok hızlı, çok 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 hızlı şey yaptı yani.
10 kili oluyor bununla beraber. Aynen, hakkını verdi sanki.
10 üzerinden 9. Yapıştır.
9 geldi.
10 bence. Yani gayet güzel.
Atahan 10 verdi. Aynen. Yani gerçekten bu da hakkını verenler arasında.
Çok hızlı, çok hızlıydı.
Evet, Real PUBG. Real PUBG'ye bakalım. Standart KNT vuruşları ama
Merhaba. Merhaba Aras Kargo.
merhaba Aras Kargo bak. Biri vurdu.
Burada havada.
Şimdi inerken bir ooo.
İkiyi vurdu. <laughs> Bu ne?
Ya abi <laughs> bu kadar da olmaz.
Bak biri vuruyor yukarıda.
Abi adam su damlası gibi.
Oğlum. <laughs> Adım başı vurmuş lan. Muazzam. Bak biri vuruyor.
Bence de muazzam abi baksana.
Bak ikiyi vurdu.
Bak vurduğunu da bitirdi yani he.
Bak burada tekrar vurdu. Evet.
Tamam, bence hiç
Bak yine vurduğunu bitirdi.
Baydı.
puanlamaya gerek yok ya.
Bak bak burada tık.
Konuşulmaz bile.
Abi. Evet, yorumlar alalım.
Şu an benim gözümde brokoliyi geçti baba.
Geçti değil mi? Kurgu
Abi
Ya bence
yoktu.
şu an geçti bak bak şu an geçti.
An itibariyle geçti diyorsun.
An itibariyle geçti. Çok iyiydi abi.
Harbiden çok iyiydi ama hakkını verdi yani çocuk.
ya aralarında en iyisi bu bence.
Gerçekten güzeldi. En iyisi mi?
Yağmur oldu yağdı adam. Yağmur oldu yağdı.
<laughs> Harbiden yağdı.
Bence bundan daha iyisi çıkmaz ya.
Bakalım.
Hadi inşallah.
İki videomuz kaldı. İki videomuz kaldı. Şöyle. Evet. Mosrev. Oy. Gene standart bir vuruş. Kurgu değil.
Ya hayır.
6. leşi kurgu değil. Edit'i çok uzatmış.
Ama vuruş güzel.
Vuruş güzel. Tekrar bir bakalım şöyle. Abi bunlar yakalıyorlar ya. Gerçekten bu işi meslek edinmişler yani. Harbiden <laughs> meslek edinmişler yani.
Sırf video çıkartmak için adamlar çok emek harcıyor bence.
Yok abi, saatlerce yapıyor. Belki şu vuruşu denemek için.
Tutturamasaydı
Yani. Tutturamasaydı.
ama harbiden güzeldi.
<laughs>
10 üzerinden 9.
Evet. 9.
Bunların zaten iki tane daha böyle bir vuruş vardı. Bence yedi.
7.
Standart.
Evet, iki vuruşu daha gördük.
Ben ihtimaline verdim 2 puan daha. Onun 10 üzerinden 9.
9'da 7. Hadi bakalım. Şimdi APK Rufles. Rufles neler yapmış?
O da bir hızlı, bu da bir hızlı herhalde.
Burada bir <laughs> mumya görüyorum. Bakalım ne çıkacak.
Hadi bak.
Ne diyorsun ya?
M7.
Oo.
M7 4X. Oğlum bu ne?
Bak burada config var gibi.
Config mi?
Ama ya da
Kanka geziyor bak.
Hepsine öyle vuramaz ya.
tamam bak bunda değil, bunda değil. Bak bunları zaten düşüremiyor. Burada bir tanesi isabet ediyor. Bak şimdi düşürdü.
Tamam. Bak bu M4 ama.
Ama baksana bak bak bak.
Bu M4, M4, M4. Bu M4. Gördün mü? Bak.
Jeliskop bak jeliskop varsa bu kadar sekmez. Bak bu da güzeldi.
KNT'si de güzel.
Tık.
Bir daha izleteyim son.
Şu an burada kararsızım ben ya.
Hepsini kafadan mı vurmuş?
Kafadan iki, evet hepsine kafadan atıyor.
Bak kafadan vuruyor ikisini de.
Aynen.
Kafadan vuruyor ama canlarını düşürüyor.
Aynen.
Sonra bir tanesi yine kafayı çıkartıyor. Ona isabet ediyor. O da bayılıyor.
Aynen. Bunun hakkında ne düşündük? Puan.
Şu an kararsızım. Ama sondaki o şey vuruşu güzeldi.
Hile gibi vuruş.
Ha, hile gibi bir vuruş sezdim ben M4'te de. Ama çok iyi oynuyorsa, sürekli oynuyorsa, eli yatkınsa, jeliskopla oynuyorsa bir şey diyemem.
Bundaki de vurdu.
Hakkını vermiş eğer öyleyse.
Aynen 10 üzerinden 7.
Yani M7. Bence
Abi bence 8 hak
Abi
M7 vuruşları 10.
ediyor ya.
Bak çok uzak çünkü.
Güzel oynamış.
M7 vuruşları 10. Diğerleri 7 olabilir de M7 vuruşları 10 yani. Gerçekten hakkını vermiş.
onda şey bu adam iyi isabet ettirmiş.
Onda bu adam ettirmiş.
Helal olsun.
Ettirmiş abi.
Çünkü çok zor. Çok zor.
<laughs> Değil mi?
Gerçekten çok zor.
Evet Atan, senin de yorumlarını alıyoruz. Son vuruş.
Ha, 8 hak ediyor bence ya. Orada herkes kafadan vurmuş zaten.
8 hak ediyor. Aynen. Genelinde 8 hak ediyor. Doğru mu?
Aynen.
Hmm.
Aynen. Güzel vuruşlardı. Arkadaşlar bu tarz vuruşları her hafta paylaşıyoruz. Aşağıda TikTok linki var. Bana TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Videoyu kendi bir vuruş videonuzu etiketliyorsunuz. Etiketlediğiniz videolara biz hafta içinde gelip alıyoruz. Bu şekilde bu sistemle vuruşlarınızı ekleyip vuruşlarınızı yayınlamaya çalışıyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz kardeşim. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Muhakkak ki pazar günü Instagram'da, story'de görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.